Projemiz Kemerburgaz'ın merkezinde. İstanbul Havalimanı'na 15 dakika, Vadi İstanbul'a 15 dakika, Maslak ve Levent'e 25 dakikadır.
Merhabalar. Emre Yapı'nın hazır etabından Kemerburgaz'da doğa ile iç içe fırsat son 3 daireye avantajlı fiyatlarla sahip olabilirsiniz.
Okul ve kolejlere yürüme mesafesinde sosyal yaşam alanları ile 7/24 güvenlik, depo, sauna ve fitness, kapalı otopark hizmetleriyle satışa sunulmaktadır.
Bu dairemiz 2+1 full eşyalıdır. Sadece kişisel eşyalarınızı alıp hemen taşınabileceğiniz bu daireye 18 milyon yerine sadece 15 milyona sahip olabilirsiniz.